Ramazan Bayramı tatilinde Türkiye'deki havalimanlarından kırk iki bin beş yüz yetmiş üç uçak trafiği gerçekleşti. altı milyon sekiz yüz elli iki bin dokuz yüz kırk sekiz yolcu seyahat etti. İzmir Adnan Menderes Havalimanı'nda ise iki bin yüz altmış üç uçuş yapıldı. Bazı işletmelerin kullandığı I B A N'ların bir kısmının eş, dost ve akraba adına kayıtlı olduğu anlaşıldı. Bazı I B A N'ların ise kiralandığı tespit edildi. Bu şirketlerin sahipleri vergi dairelerine çağrılmaya başlandı. K D V ve vergi cezası uygulanacak. Türk madencilik sektörü iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde ihracatı yüzde altı virgül üç yükseltti. bir milyar üç yüz on yedi milyon dolardan bir milyar dört yüz milyon dolara çıkardı. Ege Maden İhracatçıları Birliği ise aynı dönemde dış satımı yüzde on altılık artışla iki yüz elli yedi milyon dolardan iki yüz doksan sekiz milyon dolara taşıdı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bir panelde konuştu. Bundan sonraki stratejimiz, en büyük önceliğimiz enflasyonla mücadele ve piyasa koşullarına bağlı olarak mümkün olduğu kadar rezerv biriktirmek dedi.
The performance of the U S economy over the past year.
A B D Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell, son verilerin enflasyon konusunda ilerleme kaydedilmediğini gösterdiğini belirtti. Politika faizinin daha uzun süre yüksek kalabileceğini ifade etti.
The Governing Council.
Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde, büyük bir sürpriz yaşanmazsa yakın zamanda faiz indirimine gidileceğini söyledi. Lagarde, kısıtlayıcı para politikasını gevşetmemizin zamanı gelecek dedi.